Yine benim aklıma gelen Abazalarda Aşta diye bir şey var, uygulama var, ritüel var. Yani hep ritüel ritüel diyorum. Niye ritüel? Aslında Abazaların çoğu ritüel eski inançlarla ilintili olduğu için yani oradaki uygulamaları farkında olmadan tatbik ediyorlar. O yüzden ben bunlara ritüel diyorum genellikle. Aşta e, adak olarak ifade edilebilir, kurban olarak ifade edilebilir veya birilerine hayvan kesme olarak ifade edilebilir. Aşta büyükbaş hayvanlarla ve küçükbaş hayvanlarla ikisinde de e, uygulanabiliyor. E, genelde bu mahkemelerde, bu barıştırmalarda büyükbaş hayvan kesiyorlardı. İşte daha çok böyle işte kız isteme, gelin isteme, işte daha böyle ufak şeylerde koç koyun tarzı şeylerde aşta olarak kullanılabiliyor. Aşta'daki en büyük espri, aşta eğer bir koyunsa koyun ve hayvanın uzuvları kesiliyor ve belli uzuvları sofraya getiriliyor. İşte amaka dediğimiz sabut, akıbıcı dediğimiz kellenin yarısı, işte ajumsaka dediğimiz kürek, bazı sofralarda gelir bazılarında gelmez. Açaça dediğimiz böbrek yatağı, hayvanın ciğerleri falan, bunlar hep masaya gelir ve bunların hepsinin bir anlamı var. Yani o kellenin bir anlamı var, o e, kürek kemiğinin anlamı var, butun anlamı var, ciğerin anlamı var. Onların hepsinin manaları var. Aşta kesildiği zaman işte o, o sofranın bir dili olduğu söylenir. O sofrayla aslında uzuvlarla mesaj verilir karşı tarafa. Ee, Aşta'nın da kökeni yine Abhazya'ya dayanıyor. Yine bu anıhalarla ilgili bir şeyi var, bağlantısı var ama nihayetinde Abazalarda misafire hayvan kesmek veya ona böyle bir sofra hazırlamak çok önemli. Aşta da açıkçası bu son döneme kadar e, çok sıklıkla karşılaştığımız uygulanan bir ritüeldi. Günümüzde bitmedi, devam ediyor ama bana göre tehlike arz eden, önümüzdeki dönemde kalkmaya uygun e, şeylerden bir tanesi, önlemi alınmazsa. Mesela bu hayvanda işte benim kürek olarak adlandırdığım, ona ajumsaka diyorlar Abazaça. Eskiler ajumsaka ile o kürek kemiğiyle eskiden fal bakarlardı. Yani ajumsaka kemiğini alırlardı, güneşe tutarlardı veya ışığa tutarlardı, ona fal bakarlardı. Hava durumunu oradan anlarlardı. E, o kişi, baktıkları kişinin e, şeyiyle ilgili, geleceğiyle ilgili o kürek kemiği üzerinden şeylerde, varsayımlarda bulunurlardı. Mesela o fala bakan da çok kimse kalmadı artık. Aşta da artık bence yavaş yavaş e, şey olmaya başladı. Bilen de, manasını bilen de e, insan sayısı çok azaldı.